Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün size Roblox parkurda nasıl pro olunur onu göstereceğim. Ee, yanımda da Umut var. Hoş geldin Umut.
Hoş buldum.
Evet arkadaşlar, ilk önce size uzun atlamayı, sonra duvara tırmanmayı, e, sonra atlarken canımızın gitmemesini, sonra ise e, level kasmayı göstereceğim. İlk önce uzun atlamadan başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, göstereceğim şeyi yapıyorum. Buraya gelip zıpladığım zaman böyle. Evet, gördüğünüz gibi lan donma oyun. Evet. Gördüğünüz gibi zıplıyorum. Ama siz zıpladığınız zaman e, böyle zıplayacaksınız ve yetişemeyeceksiniz. E, nasıl yetiştiğini diye sorarsanız e, uzun atlama sayesinde oluyor.
Yok amına.
Tam ucuna geldiğiniz zaman e, mouse'unuzun tekerleğine basıyorsunuz ve altta bir tane işaret çıkıyor. O işaret çıktığı zaman demek ki siz e, yapabiliyorsunuz. Evet, böyle oluyor. Tam ucuna geldiğiniz zaman o tuşa basıyorsunuz. Scroll tuşuna, tekerleğe bastığınız anda direkt space'e de basıyorsunuz. Bakın. Lan çık. Bastığım anda space'e bastım ve oldu. Yine oldu. Siz bunu arkadaşlar bu bölgede deneyebilirsiniz. Ee, normal spawn bölgesinin normal normal spawn bölgesinden buraya çıkarak böyle gelebilirsiniz.
Böyle güzel
Ee, şimdi arkadaşlar geldiğiniz zaman siz normalde düşeceksiniz. Şimdi size düşerken e, canınızın azalmamasını göstereceğiz. O zaman tekrardan geçelim. Uzun atlama için de evet arkadaşlar, şimdi geldik. Duvara nasıl tırmanılır onu göstereceğiz. Ee, sonra da e, yere düştüğümüzde canınızın azalmamasını göstereceğiz. Evet şimdi evet arkadaşlar şimdi e, buradan geliyoruz. Kafamızı duvara bakıyoruz. E, gördüğünüz gibi fişek gibi çıkıyor. Böyle ben çıkamıyorum. <laughs> Böyle bakıyoruz. Bakıyoruz. E, iki kere space'e basıp sağ yapıyoruz. İki kere basıp sağ. Sağa bakıyoruz. Lan. İki kere space'e bastık, sağ.
Nice.
Hop aşağıda indik. Lan dondu. Oyun dondu. Evet. İlk kere space'e basıp da şöyle sağa bakıyoruz. Sağa bakıyoruz. Ya böyle bakıyoruz ters ya da full üç yüz altmış bakıyoruz. Böyle. Evet, canım azaldı. Evet, ben en çok sağa bakıyorum böyle. Öyle yapmayı seviyorum.
Ben yüz seksen yapıyorum.
Umut direkt geriye doğru bakıyor. Ben bu şekilde yapmayı daha çok seviyorum. Evet, oyun don diyor ya. Oyun donmasa atlayacağım güzel şekilde de. Hep donuyor. Videodayken donuyor arkadaşlar.
Kayıt alıyorum galiba. Normal.
Evet.
Lan bak. <laughs> Çıktım. Buradan tekrar uzun atlama yapalım. Evet. Evet arkadaşlar, geldiğim zaman işte aşağı atladığım zaman neden canım gitmiyor şimdi göstereceğim. Çıkalım tekrardan. Da az <sighs> Lan. Şuraya da çıkalım. Lan çıkamadım. <laughs> Neyse buradan atlarım. Evet, aşağı atladığım zaman bakalım canım gidecek mi? Normalde gidiyor. Gördüğünüz gibi. Ee, sol üstte, işte sağ üstte gördüğünüz gibi canım gidiyor. Şimdi Umut atla. Sen atla. Benim canım dolana kadar. Yere atla. Evet. Niye atladın? <laughs> Evet. Aşağıya indiğimiz zaman düşeceğimizi anladığımız zaman direkt e, shift'e basıyoruz. Soldaki shift'e. C T R L'nin tam üstündeki shift'e basıyoruz. Bakın geldim. Hop. Lan yanlış yaptım. Evet arkadaşlar. E, buraya çıktık. Aşağı atlayacağım ittirme. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi e, tam atlayacağımız zaman düşmeden önce shift'e basıyoruz ve böyle takla atıyoruz. Evet. Atladık. Tam düşmeden önce shift'e bastım ve takla atıyorum. Bu sayede e, canım gitmiyor. Bakın zıpladım, shift'e bastım ve canım gitmedi. Hani yapamadım. Oo. Evet arkadaşlar, şimdi size e, level kasma taktiğini göstereceğim. E, bu sayede kolayca X P bug'ı yapabilirsiniz. Şimdi Umut'la oraya gidip geliyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi size e, X P kasma taktiğini göstereceğiz. Evet, Umut şu anda X P kasıyor. Gördüğünüz gibi. Bunun üstünden atlayarak kasabiliyorsunuz. Umut birazcık da ben yapayım, çekil. Evet, bunun üstüne çıkıyoruz. Böyle zıplıyoruz üstünden. Ee, böyle kombolar oluyor hep. Bakın elli yedi, yetmiş iki, seksen altı, yüz. Böyle böyle kasıyoruz. Bunu e, günde bir yarım saatinizi buna ayırırsanız güzel bir şekilde yapabilirsiniz. yüz seksen yedi oldu.
iki yüz bir oldu. E, kombonuzu böyle doldurduğunuz zaman e, daha fazla puan geliyor. Evet, şu anda arkamda ışık çıktı. Daha fazla combo kasabiliyorum. Evet, combo geldi. Combo olduğu zaman daha fazla puan geliyor. Daha fazla puan demek daha fazla X P demek. Bu arada gördüğünüz gibi Umut da ne diyor? Like istiyor. Siz de Umut'u için bir, bir tane like atabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi burada taktiğimizi yaptık. Ee, bu puanları nasıl X P'ye dönüştüreceğim derseniz şuradaki tuşa basılı tuttuğumuz zaman evet on dokuz level oldum. Puan geldi. Evet, like atmayan bizden değildir. Umut çok doğru söyledi. Like atmayan bizden değildir arkadaşlar. Evet, atlayamadım. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.